Gazze'de bir ateşkesten söz ediliyor. Ne kadar ateşkes olduğu tartışılır. Çünkü İsrail işgal ettiği topraklardan çıkacak mı çıkmayacak mı belli değil. Kaldı ki çoğu çocuk ve kadınlar, 50 bin insanın geri dönüşü artık mümkün değil. İsrail bunları katletti yüzyılın soykırımında. Siz orada da Türkiye açısından ve hatta bölgedeki bütün İslam ülkesi dinamikleri açısından yine uyandırma görevini ifa ettiniz. Ticaret kesilmedi, bu ticareti kesin diye. Burada da hem Türkiye'nin hem de Filistin, Gazze dostlarının yine size bu anlamda bir teşekkür borcu var. Bu konudaki refleksinizi de sizden duymak istiyoruz.
Tabii o dönemde özellikle 31 Mart seçimleri öncesine de denk gelmişti. Bu ticaretle ilgili gerçekten de seçim dönemindeki yaptığımız çalışmalarda, mitinglerde önemli bir uyarı vazifesinde bulunduk. Tabii bu insani bir görev. Aynı zamanda tabii inancımızın da bir gereği ve bunun ciddi bir etkisi olduğunu gördük. İktidar kanadı seçimlerden sonra ne kadar gecikmeli de olsa böyle bir ticaretin yapıldığını aslında bir anlamda tabii itiraf ederek ticareti kestiklerini ifade ettiler. Ancak sonrasında da halen şüphelerimizin devam ettiğini ifade ettik, etmeye de devam ediyoruz. Çünkü hayatın olağan akışına aykırı bir şekilde İsrail'le ticaret kesildikten sonra Filistin'le olan ticaretimizin bir senede toplam ticaret hacminin 15-16 katına çıktığını, çimento, demir ve çelik gibi maddelerde bir senenin içerisinde 5000 kat, 6000 kat ticaretin arttığını görüyoruz. Böyle bir durum tabii ki bizim şüphelerimizin devam etmesine yol açıyor. Halen daha acaba bu ürünler Filistin'e gidiyor gösterilerek İsrail'e mi gidiyor? Çünkü Filistin'in durumu ortada, Gazze'nin hali ortada. Yani bir endüstri devrimi mi yaşıyorlar? Bir toplu konut hamlesi mi yapıyorlar? Bu kadar çimentoyu, bu kadar demiri, çeliği ne yapacaklar? Bu da son derece tabii ki manidar. O dönemde uyarı vazifemizi yaptık. Şimdi de gene her fırsatta bunu yapmaya devam ediyoruz.